Sevgi Şifa'ya hoş geldiniz. Gelin bugün birlikte bilinçaltımızı pozitif cümlelerle yeniden kodlayalım. Geçmiş, gelecek ve şu an çevreye huzur yayıyorum. Kendime yetiyorum. Her fırsatı görebiliyor ve kendim için sonsuz kazanca çeviriyorum. Her iyiliğe ve güzelliğe sonsuzluk boyunca sahibim. Her konuda gerçeği görüyorum. Tükenmeyen azim ve umutla çalışarak her hedefime ulaşıyorum. Aradığım her şeyin kendim olduğunun bilincindeyim. Sevgiyle.